onuncu Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yirmi sekiz. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa bin iki yüz seksen üç. Miksotrof beslenen canlılara farklı bir örnekte siz veriniz. Cevap, cevap öğrenciye bırakılmıştır. onuncu Sınıf Biyoloji Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yirmi sekiz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.